Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Nereye gittim ben ya? Hemen başlayalım. Abi niye uzun zamandır video çekmiyorsunuz diyorsunuz. Zamanım yetmiyor. Kitap okuyorum falan. Öyle yani. Uzun zamandır video atamıyorum. Öğretmen çok ödev veriyor. Yani o yüzden atamıyorum ben. Hemen Allah. Kafamı vurdu, doğru çıktı. Ay yürüyemiyorum ya. Hasta falan değilim bu arada. Daha yeni kalktım. O yüzden. Eğlendik arkadaşlar. Bu arada bu geldi dükkana, haberiniz olsun. Ama yarın gidiyor galiba. Birazdan bir şeye bakacağım. Hatta bakamadım. Gene ilk başta takılacağım bak, ben biliyorum. Mal değil. Bak nasıl takıldı. Herkes mi takıldı? Yok. Herkes geçti. Ben takıldım. Ya üf. Şu takımı bakın hiç sevmiyorum. Sıfır. Çıktım. Çıktım, koş. Oha. İkinci zıplama attım. Allah. Allah Allah. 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 Zıpla. Yes. And I lost mama. Çıktım. I lost mama.
Oh. Lost my. Benim videolarımı bir de kimse izlemiyor. Ondan aksattım videoları. Yani tek arkadaşlarım izliyor benim videolarımı. Kimse izlemiyor. Bana Ferrari alsın Serkan. İnternetim çok güzel diyeceğim. Şimdi nazar değecek. Bu kadar söyleyeyim. Ya bak. Beni mi buluyorsunuz 300 kişinin arasında ya? Biraz gerildik ama yani yapacağım bir şey yok. Tüm kısaltmaları yapmam lazım geçmem için. Baksana adamlara yetiştim. Şuraya şuradan, şuraya şuradan, şuraya gir. Buradan atla. Şuradan şöyle. Hayır. Ya abi önümde kimse yok ya. Reklam. Daha 2 gün var. Bunun besin süresi azalmıyor ki. Bugün günlerden ne? He, daha varmış, tamam. Tamam. Evet.
Aranızda beraber oynamak isteyenler varsa yorumlara yazabilir. Ama yani numarasını falan da vermesi lazım. Çünkü beraber oynayacağımız için parti kodu falan. Evet işte Discord işi o. Yapamadım ya hareket. Yes, I lost my mind. Adam geçemezmiş. <laughs> Abi geçemediniz ki zaten, ne uğraşıyorsunuz? Niye artık durdurmuyorum geçince? Çünkü arkadaşlar benim videoma gelenler var ve onlar kendini izlemek istiyorlar. O yüzden durdurmuyorum yani. Yani şu an oyundakiler belki de onların da YouTube'u vardır. Ben de kendim görmek istiyorum onların YouTube kanalında. Allah, o çıktığı için baş. Uf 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 uf. Tamam tamam. Puh. Oy. Bir kişi daha. Bir kişi, bir kişi, bir kişi. Yes. Son anda. Block dash vermez. Ya Jungle Laser Teacher verseydim be. Vallahi bak Block Dash istemiyorum. Laser Teacher istiyorum. Plus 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 plus. Looking at me, look yourself, looking at least I lost my mind.
Ya abi orada durmasaydım, bir çift zıplama atsaydım adamı geçecektim bu arada. Başlangıç paket sanki babam bana alıyor. Önceki videom bir de çok uzun olmuştu. O bende 3 video falan ediyor. Çünkü ben kısa videolar çekiyorum. 3 video falan sayılıyor. Şu an 9. dakikasındayız videonun. Lost eyes, lost mama. Yalnız ben gene açıkçası Mobizen'den çekiyorum. Ya ay maşa niye atıyorsun ya? Çok gıcıksın ha. Oyun. Zıpla zıpla. Helal. Ya öf. Hangi oyunu oynasam? Nulls Brawl'da size bir şeyler göstereceğim. Nulls Brawl güncelleme gelmişti en son. Yani Nulls Brawl güncellendi şu şekilde. Geldi bu ses. Arkadaşlar buradan karakterlerden alamıyorsunuz ama PES'e gelip hemen şuradan alabilirsiniz. Ondan sonra kutuları açarak falan maxlayacaksınız. Evet arkadaşlar. Kulüp kuruyorum. İsteyenlere gelebilir. Buraya yazdım galiba.
Gereken kupa 0. Aranızda şey oynayan varsa gelebilir. Onunla maç falan atarız. Şimdi ben size şey göstereyim. Buster'ı. Duello. Bus değiştireyim. Gus Edgar. Hadi başlayalım. I lost my mind. Koş koş koş. Aldık. Ben de bunun ultisini hiç kullanmadım Buster'ın. Kalkan. Tamam. Kalkan koyuyordu değil mi? Önüme bir tane kalkan.
Kitabını koyayım. Değiştirse değiştir değiştirmez. Ayracını buraya bırakıyor.